Ee, bir filmi yazmak, oynamak, çekmek çok zor olsa gerek.
Çok zor gerek. Evet.
Evet. Çok zor olsa gerek.
Çok zor.
Sorunun daha bitmediğini anladın değil mi o sırada? Çok zor olsa gerek, evet diye. Evet.
Sizin için, sizin için en zoru hangisiydi?
Yani yazıp çekmek o kadar değil ama yazıp çekip oynamak zor. Yani oyunculuğu da işin içine kattığınızda üçü bir arada.
Niye hepsini beraber yapıyorsun abicim?
Ya evet, çok haklısınız.
Canı öyle istiyor Beyaz.
İstiyor tamam da yani.
Sorgulama.
Ama sorgulama da yani.
Allah Allah.
Yavrum buraya gelirken söyledim.
Tamam yani sen de.
Ay.
Söyledim.
Allah Allah. Ama işim soru sormak benim yani.
Helal.
Ben bunu sormazsam.
Yani şöyle söyleyeyim. Ee, ben aslında bu filmde oynamayı pek planlamıyordum. Yani yazdıktan sonra yapımcılarla çok konuştum. Ne olur ben oynamayayım, sadece çekeyim diye. Fakat e, işin açıkçası iki tane nedenden dolayı oynamak zorunda kaldım. Bir tanesi Haşmet'i bulamadık. Yani onların karşısına ikna edici, bakın bu oynar diyebileceğimiz bir Haşmet bulamadık. İkincisi ise e, yok.
Para.
<laughs> Hayır, hayır.
Başkasına, başkasına vermeyeyim diye parayı.
Alakası yok. Yani işin yatırımcısı var, ortağımız var, Şükrü Bey, Avşar Film, onun dışında dağıtımcısı, bütün bunların ortak filmi. Sen oynuyorsan e, içerideyiz, oynamıyorsan çok da ilgilenmiyoruz gibi bir tavır oldu.
Ama öyle. Senin filmlerinde insanlar seni görmek istiyor. Biraz öyle bir durum var. Bir de senin oyunculuğunla ilgili de yani bunu bugün e, Atilla Dorsay da e, yazmış, yani filmi yazmış daha doğrusu, çok güzel şeyler yazılmış. Şeyler, eleştiriler çok güzel gelmiş. Ben, ben senin oyunculuğunla ilgili bir şey söyleyeyim.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Senin o geçmişteki oyunculuğundan da eser kalmamış. Ba- yani başka bir kademeye gelmiş. Eskiden çünkü işte o videoya getireceğim lafı da.
Ha şimdi o kötü gülüşü sen yaptın.
Asmalı Konak.
Şu an sen yaptın.
Aynen.
Ama çok bir yani. Asmalı Konak'taki Özcan Deniz hatırlıyor musunuz?
Hain.
Devamlı şöyle. E, Ahmetler geldi mi? Mehmet geldi mi? Peki kim geldi? Falan bitti.
Bir dakika, o benim oyunculuğum kötü mü yapıyor? O karakterin tiki.
Hayır. Kötü değil. O bir karakter şeyiydi.
Evet. Şeyi.
Yani karakter öyleydi yani. Ona karaktere yükleme yapmışsın.
Evet.
Biz de geçmiş senelerde o ları yan yana getirip bir V T R yapmıştık. Bir daha bir analım diye bir yani bir gösterelim şöyle bir güzel olsun.
Haydi.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.